Herkese selamlar. Dolgu yüzü büyütür mü? Şöyle büyütür. Eğer dolguyu yanlış yere uygularsanız, yanlış malzemeyle uygularsanız elbette büyütür. 3 altın nokta uygulaması yapıyorum ve hep aynı şey geliyor. Hocam dolguyla işte 5 dolgu kullanmışsınız, 4 dolgu kullanmışsınız. Nasıl yüz bu kadar inceldi, nasıl yüz bu kadar daraldı, dolgu yüzü büyütmedi mi? Doğru uygulamada büyütmez. Doğru uygulamada yüzü daraltır dolgu. Ama yanlış yere, yanlış malzeme yaparsanız büyütür. Yani eğer dolguyu buraya yığarsanız büyür. Ama dolguyu bu alana uygularsanız ve doğru malzemeyle uygularsanız yüz hop yukarı çıkar, yüz daralır. Dolguyu buralara yığarsanız dolgu yüzü büyütür. Ama dolguyu çene arkasına saklarsanız yüzünüzü dolgu daraltır. O yüzden dolguyu kalkıp alın orta kısımlarına çalışırsanız büyütür. Ama dolguyu çökük olan şakak kısmına saklarsanız hem yüzü yukarı çıkarır hem yüzü daraltır. İşte 3 altın noktada yaptığım şey bu. Yani o yüzden yüz büyümüyor, o yüzden yüz daralıyor, yüz yukarı çıkıyor. Doğru yere, doğru malzemeyle uygulama yaptığınızda dolgu yüzünüzü kesinlikle büyütmez. Ama tam tersini yaparsanız da dolgu yüzü büyütür. Teşekkürler.